Slendrina abla. Slendrina. Şerefsiz. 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 Neredesin? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Özer arkadaşlar. Senin ananı sikeyim, tövbe tövbe. Slendrina The Clear'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Hemen başlayalım senin tipine. Şavşak. Şavşak ne ya? Gençler ben şunun seslerini biraz kısayım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Açıl. Açıldı. Gidiyoruz gençler. Dur gidelim böyle. Şöyle gidelim. Evet. Şu kapı açılıyor mu? Aha kitap. Vallahi kitaplık. Bu arada arkadaşlar yanımda Ömer var, onu söyleyemedim. Oğlum bir an korktum lan, bir şeyin karşıma çıktı sandım. Şöyle yürü. Yürü yürü, koş koş koş. Koş koş. Koş koş koş. Dön şu. Abi çıkma çıkma. Oh be. Yürü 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 yürü. Yürü oh. Oh. Yürü abi abi yürü. Bu tarafa dön abi. Şöyle kapıyı aç abi. Açmıyor şerefsiz. Şöyle dön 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 dön. Hadi ya arkamı döneceğim. Allah'ım ne olur çık. Aa, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Abi. Şu an var ya, yemin ederim videoyu kapatasım geliyor ya. Ananı sikeyim senin, tövbe tövbe ya. Yavşak. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Gel lan gel gel. Aç aç aç. Açsana lan. Yürü abi yürü yürü yürü. Abi şurayı aç be. Aç abi bence Abi ne olur çıkmasın ya. Küfür etmek istemiyorum. Oh be çıkmadı. Hadi yürü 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 yürü. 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 Yürü buraya dön buraya dön buraya dön buraya dön. Abi hadi abi. Yürü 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 yürü.
Aa, ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Avradını sikeyim senin. Ya abi yeter, yemin ederim. Bu arada kısa kısa bir ses olabilir, bir saniye. Şöyle yapayım, evet. Ya abi yeter ya. Ya uşak ya, daha 3. dakikada yemin ederim. Bu ne lan, motora bağlamış anasını satayım. Parmağı oynuyor. Şöyle çık. Yavşak. Vallahi bu son. Video kaç dakikalık olursa olsun umurumda değil, yemin ederim ya. Ben burada beklesem olmaz mı? Gene yürüyeceğiz yani. Açıl lan. Lan açıl. Heh. Yemin ederim son ya. Vallahi billahi son, daha oynamam. Ay çıkma. Oh be. Yürü yürü yürü. Dön dön dön. Ne oldu? Ne oldu? Abi kaç. Abi kaç. Abi kaç. Ne oldu lan? Dön dön dön. Oğlum ne oluyor lan? Birisine işkence yapıyorlar. Birisine çok kötü şeyler yapıyorlar. Dön abi. Dön abi. Dön. Dön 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 dön. Hay sokacağım ya. Sesine de cırtlak sesli. Yavşak. Dön abi. Abi ne olur çıkmaz olmasın ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kul euzu bi rabbin nas. Melikin nas. İlahin nas. Aç. Aç. Hayır abi ne olur çıkma, ne olur çıkma, ne olur çıkma. Ananı avradını sikeyim ya.
Yeter amına koyayım ya. Abi yavşak. Gençler, ben dedim vallahi bu son dedim. Yeter artık anasını satayım, bu ne ya? Tipe bak. Geri zekalı. Her neyse arkadaşlar, bu bölümlük Slendrina'dan bu kadar yani. Yeterince korktum. Bu sefer hep karşıma çıktı. Bir sonraki Slendrina The Clear videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.